的一个一份子，希望。
Makao'da düzenlenen dokuzuncu Asya Film Ödülleri töreninde on dört kategoriden onunda ödül kazanan Çin büyük bir sinema zaferine imza attı. Bu yılki Hayat Boyu Başarı Ödülü Güney Kore'nin önde gelen ve saygın yönetmenlerinden birine, yetmiş sekiz yaşındaki Koreli emektar yönetmen Im Kwon-taek'e verildi. Ann Hui, üç saatlik edebi destan olan The Golden Era, Altın Çağ filmiyle en iyi yönetmen ödülünü kazandı. Filmde bin dokuz yüz otuzlarda Çin'in önde gelen kadın yazarlarından romancı Xiao Hong rolünü ise Tang Wei'in oynuyor. Film ayrıca Wang Ziwen'e en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü de kazandırdı.
The film people are very, very excited about making films, but obviously there will be difficulties.
Bu film yapılırken hepimiz çok heyecanlıydık.
Like, I mean, uh, so there's censorship. A lot, uh, a lot of uh, subjects are not, we, when we aren't able to shoot any subject we like.
Ama sansür gibi zorluklar, birçok konu, yani istediğimiz konuyu istediğimiz gibi çekemeyiz.
But I, I'm, I'm sure the whole thing looks uh, quite, uh, how do you call it, uh, positive.
Ama her şey olumlu, eminim.
Mm.
En iyi film dalında ise Lu Yen'in Blind Massage, Kör Masaj isimli yarı belgesel tarzında bir grup görme özürlü masaj terapistinin yaşamlarını ve özlemlerini anlatan filmi ödüle layık görüldü. Film aynı zamanda en iyi görüntü yönetmeni ödülünü de aldı.
那我再待会儿。
En iyi kadın oyuncu ödülü ise A Girl at My Door, Kapımda Bir Kız isimli filmle Polis Akademisi öğretmeni rolündeki performansıyla otuz beş yaşındaki Koreli aktris Bae Doona'ya gitti.
무슨 일이야?
Filmin konusu, Polis Akademisi öğretmeninin Seul'den ufak bir deniz kasabasına tayini çıkar. Burada üvey babası tarafından fiziki şiddete maruz kalan on dört yaşında bir kızla tanışır ve onunla ilgilenir. Her şey yolunda giderken üvey baba polis kadınların geçmişlerinden karanlık bir sırrı ortaya çıkarır. Oyuncu Bae Doona küçük bütçeli bu filmin tamamlanması için alacağı ücretten feragat etmiş. Leo Fan ise karanlık drama tarzında Black Coal, Thin Ice, Kara Kömür, İnce Buz filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülüne uzanırken filmin yönetmeni Diao Yinan da en iyi senaryo ödülünü aldı. Hikaye sorunlu eski bir polisin seri bir katilin peşine düşmesini anlatıyor.
出生在一个演 员的家庭，我的父母 都是一个戏剧团体 的演员，小时候都是看我父 亲在台上 演出 长大的。
Ben oyuncu bir aileden geliyorum. Çocukluğumdan beri annemi babamı sahnede gördüm. Bir gün kendi kendime sen de onlar gibi yapabilirsin dedim ve oyuncu olmaya karar verdim.
然后 突然有一天，我 就在想，也许我比他们也会演得更好。
Gone with the Bullets, Kurşunlarla Gitti, bin dokuz yüz yirmi yılında Şangay'da geçen göz kamaştırıcı romantik bir hikayenin anlatıldığı film, hem oyuncu hem de yönetmen koltuğuna oturan Jiang Wen'e kendi evinde başta en iyi görsel efekt, en iyi yapım ve en iyi kostüm olmak üzere en fazla ödülü kazandıran film oldu.
Hong Kong Uluslararası Film Festivali'nin bu yıl otuz dokuzuncusu kutlanıyor. Festivalin açılış filmi Murmur of the Hearts, Kalp Mırıltıları galasına ilgi büyüktü. yedi yıl aradan sonra sinemaya dönen Isabella Leung kırmızı halı üzerinde yıldızlaştı. Yönetmenlik koltuğuna birkaç yıl ara verdikten sonra tekrar oturan altmış bir yaşındaki Tayvanlı yönetmen Sylvia Chang bu filmde büyüme ve bırakıp terk etme ile ilgili bir hikayeyi anlatıyor.
从前在大 海里有一个没有人知道的 美丽宫。
世界上哪有美人鱼？有，妈妈说有就是有。妹，你看这是什么？
İki hafta sürecek festival boyunca dünyanın elli farklı ülkesinden iki yüz elli film gösterilecek.
那里会有什么呀？